Hepinize merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz de iyiyiz. Biz ahıl yapımını tamamen bitirdik. İçini de göstereceğim size. Dışını gösteriyorum şu anda. Şu anda telleri, dıştaki telleri çakıyoruz. İki haftadır video atmadım. Çünkü maalesef cenazelerimiz vardı. Çok sevdiğim arkadaşım oğlunu kaybetti ve akrabamız olan çok sevdiğim yengem, o da evlat acısı yaşadı. Allah'ım diğer evlatlarına uzun ömür versin. Allah onlara da peygamber sabrı, dayanma gücü versin inşallah. Gerçekten çok üzüldük. Çok içimiz yandı. Ama emir büyük yerden, söyleyecek, diyecek bir şey bulamıyoruz. Keşke yapabileceğimiz bir şey olsa da yapabilsek. Onlara Allah'ım Rabbim peygamber sabrı versin. Evlatlarını da Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin inşallah. Ahılımızı bitirdik ve büyük güne, bizim için büyük güne çok az saatler kaldı. Yarın saat sekizde Geyve yolcusuyuz. Geyve'de daha önce de videomda bahsetmiştim. Necla ablamın kardeşi. Onun yanına gideceğiz Geyve'de. Onun yaylasından keçilerimizi alıp geleceğiz. Takipte kalırsanız yarın sizinle bütün videoları kısa da olsa paylaşmayı düşünüyorum. Yarın gidiş videomuzu, oraya gittiğimizde orada yaşadıklarımızı, keçileri getirdiğimizi, yeni bir işe başlıyoruz. Tabii bu işe başlıyoruz ama eşim işini bırakmayacak, işine devam edecek. Bu ek gelir olarak işi tanımak için biz bu işi yapabilir miyiz, yapamaz mıyız diye kendimizi de, deneme amaçlı başlayacağız. Gerçekten yapabileceğimize kanaat getirirsek, yapabileceğimizi anlarsak o zaman işi büyütmeyi düşünüyoruz. İnşallah hakkımızda hayırlısı olsun. Herkesin hakkında her şeyin hayırlısı olsun. Bizim de inşallah. Yarın gideceğiz, dediğim gibi size videoları atacağım. Bizde heyecan başladı. Heyecanlıyız. Yeni bir iş. Keçileri merak ediyoruz. Nasıllar diye. Nasıl? Biz yapabileceğiz mi? Alışabilecek miyiz? Onlar buraya mesela şu anda Geyve'deler. Buraya, Bursa'nın iklimine, Bursa'nın ortamına, bizim onlara yaptığımız ahılı beğenecekler mi? Bu bahçeyi sevecekler mi? Hepsiyle ilgili endişelerimiz, heyecanlarımız var. Bunları sizinle de paylaşmak istiyoruz.
Yani şu anda direkleri çakıyor Murat Bey. Direkleri çakıyor. Yarın da bu direkleri getir, yetişemedik. Evet. Ama e, işten fırsat buldukça saatlik olarak geliyoruz. İşten fırsat buldukça yani bütün günümüzü ayıramıyoruz. E, havalar da bu ara biraz soğuk gitti. Bundan kaynaklı da işimiz tam anlamıyla bitiremedik. Ama ahılımız, keçilerimizi koyacağımız yer. Yani elimizden geldiğince özenerek, severek en iyisi olsun diye çaba gösterdik ve güzel de oldu. İçini de çekeceğim, size paylaşacağım. Abone olmayanlar abone olursa ve e, ben bakıyorum, evet abonelerde artış var. Abone olunlarında artış var ama <laughs> beğeni sayıları düşük. Yani beğeni yaparsanız, yorum yazarsanız, iyi dileklerde bulunursanız, bize şey verirseniz, yani cesaret verirseniz çok seviniriz, çok mutlu oluruz. Beğeni yaparsanız, videoları paylaşırsanız ve abone olmayanlar abone olurlarsa çok iyi olur. Çok seviniriz. Bizi mutlu etmiş olursunuz. Yarınki videoda görüşmek üzere. Yarın tekrardan video atacağım. Sabah sekiz gibi biz çıkacağız. İnşallah güzel bir gün olur. Yani aldığımız kişiye de bize de hayırlı bir şekilde bir pazarlık olur. Güzel bir biçimde gider, gezer, gittiğimiz, gördüğümüz yerleri size de gösteririz. Ve hayırlı bir şekilde keçilerimizle birlikte döneriz inşallah. Şu anlık söyleyeceklerim bunlar. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere. İyi akşamlar herkese.